Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu Alfa Romeo yüz elli altı ve Alfa Romeo yüz elli beş arasındaki farklar konulu videomuz. Gördüğünüz gibi yüz elli altı M K bir, e, bu araba Aralık bin dokuz yüz doksan sekiz yılında trafiğe çıktı. bir sekiz Twin Spark, on altı Supap, yüz kırk dört beygir üretiyor. İlk farkı arkadaşlar, şu yandaki profilini görüyorsunuz arabanın. Arka kapı ilk kez otomobil sektöründe çıkarıldı bu. Arka kapının açılması ve kapanması bu şekilde. Gördüğünüz gibi arka kapı kolu yok gibi sanki. O yüzden arabanın kupe gibi bir görüntüsü var. Evet, bunun yanı sıra lastikler on beş inç bir nokta sekiz Twin Spark dört silindirli modelimizde. Lastiklerimiz on beş inç. Oysa ki Alfa Romeo yüz elli beşte göreceğiz. Onda on dört inç arkadaşlar. Kaldı ki iki arabanın da motor seçeneği aynı. İkisi de bir sekiz Twin Spark. Motor olayına da geleceğiz tabii ki. Şu şekilde. Yani Alfa Romeo yüz elli altıda hatlar çok daha yuvarlak arkadaşlar. yüz elli beşe göre yüz elli beşte de çok daha fazla kare. Bu tabii o dönemde üretilmiş olan otomobillerin yapmış olduğu modaya özen göstermek, uymak açısından. yüz elli altı Twin Spark, bir, bir defa en önce şu kısma geleyim. Bu önemli bir şey. Burada arkadaşlar Fiat Oto yazısı belirmeye başladı. İlk önce biliyorsunuz Alfa yetmiş beşin ve arkadan itişin bitmesinden sonra arkadaşlar, artık etiketler üzerinde Alfa Romeo'nun Fiat grubuna ait olduğu duyumlarından sonra yüz elli beşte göreceksiniz. Bu etikette Alfa Romeo yazıyor hala, Fiat yazmıyor. Artık herkes tarafından bilindikten sonra yüz elli altının piyasaya çıkmasıyla birlikte Fiat Oto diye belirti gösterildi bu şekilde arkadaşlar. Evet, motor kısmına gelince üstten çift eksantrikli bir nokta sekiz on altı supap yüz kırk dört beygir bu araba arkadaşlar. E, bu arabada tabi bildiğiniz gibi silindir başına çift buji var. Toplam sekiz buji. E, fabrikasyon verilerindeki, e, buji markası da önerilen marka arkadaşlar. Bu model için dört silindir Twin Spark'lar için, yüz elli altılar için söylüyorum. yüz kırk yedide de aynıdır bu. N J K marka buji önerilir arkadaşlar.
Oysa ki yüz elli beş Twin Spark'taki, e, önerilen buji şampiyon marka buji. Yine, e, aynı tip bujiler gene silindir başına çift buji, toplam sekiz buji. En büyük fark şuradan geliyor. Burada triger kayışımız var arkadaşlar. E, triger kayışı altmış binde bir değişmesi gerekiyor veya beş yılda bir değişmesi gerekiyor. Bu da önemli bir unsur. yüz elli altı M K bir ve M K ikiler için. E, oysa ki yüz elli beş Twin Spark'ta çift zincir. Şu olay yok. Zaten bir otomobile baktığımız zaman markası ne olursa olsun şurada plastik bir, e, kapak varsa bunun içerisinde V kayışı var demektir. Biraz sonra göreceğiz yüz elli beşte bu kapak yok. Çünkü burada motor bloğunun üst tarafından çift zincir geçiyor. Mercedeslerin, e, eski Mercedes modellerinde olduğu gibi. Ee, bunun yanı sıra başka ne var? Bir de Alfa Romeo yüz elli altılarda, e, çift salıncak sistemi var demiştik. Şu üst salıncak, bunların altında üst salıncak var arkadaşlar. Alt salıncaklarda alt kısımda. Motor koruması benim arabamda hala bulunmakta. Bu plastik ve kalın bir motor koruması. Yeni jenerasyon arabalara göre çok daha dayanıklı bir motor koruması. Ee, bu da gene yüz elli beş Twin Spark'ta yok. E, tabii ki arabanın modernize edilmesiyle birlikte bu D segmentinde direkt olarak burada görüyorsunuz işte kompresör doldurma yerlerini. Bu araba klimalı ve otomatik klimalı arkadaşlar. Bu olay da gene yüz elli beşte maalesef yok. Ee, ama, e, onun da başka, e, e, yine artıları var tabii. E, bunun yanı sıra, e, başka ne var? Hidrolik direksiyon aynı sistem. Benim en sevdiğim sistem bu. Elektrikli değil. Havalı direksiyon, pompalı ve yağlı. Tamamen mekanik. A B S bunda var. Diğer arabada A B S yok. A B S opsiyonel olarak geldi. E, iki nokta sıfır Twin Spark'larda yüz elli beşler için söylüyorum. Bir de Q dörtlerde A B S otomatik olarak klima ile birlikte, e, direkt olarak geldi paket olarak. Ama bu benim yüz elli beş Trofeo M K bir Trofeo bu. M K bir yüz elli beş. Onu da anlatacağım. O yüzden klima yok. Ekstra ücret bedeli karşılığında var idi. Aa, bunun yanı sıra üstten çift eksantrikli, yüz elli beşin üstten tek eksantrikli olduğunu zannediyorum. Onu da bilgi olaraktan daha sonra size söylerim ama bence tek eksantrikli çünkü sekiz supap yüz elli beş. Evet, motor açısından bu kadar arkadaşlar. Yani unuttuğum yerler mutlaka vardır. Akü tamamıyla aynı akü. Yani bu aküyü söküp yüz elli beşe takabilirsiniz. Çalışır. Kaldı ki yüz elli beşteki akü biraz daha güçlü. yetmiş iki amper Varta akü var onda. Buradaki altmış amper arkadaşlar.
Yani altmış amperlik olanı da yetmiş iki amperlik olanı da sığabiliyor. Yani yüz elli beşe sığmış ama buna yetmiş ikilik de sığar yani. Ben altmışlık koydum orijinal görünsün diye. E, çünkü yeni zaman, yakın zamanda değiştirdim aküyü arkadaşlar. İyi ki değiştirmişim diyorum. Yoksa aküm bitmiş olurdu çoktan. O yüzden daha iyi oldu. Covid on dokuzun da olacağını hiç tahmin edemezdik. Evet, gördüğünüz gibi arabanın her yeri orijinal. Ee, bu çok önemli bir şey. Ee, iç mekana geçelim isterseniz. Ee, bu araba tamamen orijinal arkadaşlar. Diğer yüz elli beş olduğu da olduğu gibi hiçbir yerine ellenmemiş. Bu arabanın her şeyi tamamen orijinal. yüz elli beşte tamamen orijinal. O yüzden bu iki versiyonu da, e, size tanıtabilmek için biçilmiş kaftan yani bu imkan. E, Alfa Romeo yüz elli altı M K bir Kasım bin dokuz yüz doksan yedi ila, e, iki bin dört, sanırım iki bin beş, hatta M K ikilerle birlikte iki bin beş, Mart iki bin beş arasında üretildi arkadaşlar. E, yüz elli beş ise, Alfa Romeo yüz elli beş ise ona da geçeceğiz az sonra. yüz elli beş, e, bin dokuz yüz doksan iki ila bin dokuz yüz doksan altının sonu itibariyle üretildi. Yani bir sekiz on aylık bir D segmentinde, e, arabasızlık oldu, e, Alfa Romeo'da. Ama en kısa zamanda da işte yüz elli altıyı çıkardılar. Çok teşekkür ediyoruz Fiat grubu ve Alfa Romeo çalışanları ve ayrıyetten tabii bu Alfa Romeo'nun yüz elli altı modelinin bu dizaynını yapan, çizen Walter de Silva'ya çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şimdi de iç mekana geçelim hemen. İç mekanda da gördüğünüz gibi anatomik koltuklarımız var. Bayağı güzel, yan destekli. Ve bunlar kadife koltuk, yeşil renkte. Bunların mavi renkte olanları da var. Tabii ki deri koltuk olanları da var. Özellikle ve özellikle sipariş edilmediyse iki nokta sıfır Twin Spark'tan itibaren geliyor. Gördüğünüz gibi bayağı modern bir iç mekanı var. Ee, zamanına göre, vaktine göre bu otomobil de lakin bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yılın otomobili seçildi. Şöyle oturalım hemen içerisine arabanın. Evet, şu kalite, plastik kalite malzemeleri gerçekten yumuşacık. Yumuşak plastik. Bu çok güzel bir şey. Aşağılara kadar, şuraya kadar geliyor arkadaşlar. Bundan sonra da bir tık daha sert plastiğe dönüşüyor ama gene de güzel yani. Günümüz otomobillerine göre çok çok iyi. Günümüz otomobillerinde aşağıya şuraya indiğiniz zaman, bu kısımlara indiğiniz zaman hemen sertleşiyor. Sert plastik oluyor. Bu araba yumuşak plastik gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şuralar hep yumuşacık. Bakın buralar yumuşacık. Zaten yüz elli altı sahipleri benden, benim kadar iyi bilirler. Benden daha iyi bilirler. Benim direksiyon Maun direksiyon arkadaşlar. Bunun deri direksiyonları da çıktı tabii ki. E, Maun direksiyon olarak iki nokta sıfır Twin Spark yüz elli beş, Alfa yüz elli beş modellerinde de Maun direksiyon modelleri var. Hatta şu orta konsol kısmı aynı Maun'dan şöyle kuşak gibi böyle yan tarafa kadar devam ediyor. Öyle modelleri de var. Bendeki e, Trofeo modeli biliyorsunuz yüz elli beş, orada geleceğiz. Yani hatlar gayet yumuşak. Dışarıdaki yumuşak hatlar içeriye de yansımış. Yalnız yüz elli beşe göre yüz elli altının iç mekanı biraz daha dar arkadaşlar. Her şey estetik üzerine kurulmuş bu arabada. Bundan dolayı estetiğe çok önem verildiğinden dolayı iç mekan, genişlik, pratik kullanışlılık vesaire bunlardan ödün verilmiş maksimum derecede görüyorsunuz. Zaten Alfa Romeo'larda pek yani eşya cebi şu bu gibi şeyler pek fazla yoktur. Yani çok azdır bildiğiniz üzere. Evet arkadaşlar, bardaklık filan o tür şeyler hiç yok Alfa Romeo'larda biliyorsunuz. yedi modellerden bahsetmiyorum. Eski modelleri böyle. Şimdi bir de arka mekana geçelim arkadaşlar. Arka mekanda da genişliğimiz böyle. Yani bu arabanın da diğer arabanın da e, benim boyum bir yetmiş altı. E, iki arabanın da e, sürücü koltuklarını boyuma göre ayarladım. Ve içine oturduğumuz zaman şu şekilde bir diz mesafesi oluşuyor ve dik bir oturum var. Yani biraz kaykıldığınız zaman dizlerin değme olayı olabilir yani uzun yollarda biraz insanın canı kaykılmak ister. Sonra ayaklarınızı uzatmak istediğinizde fazla uzatamıyorsunuz koltuk altlarından vesaire. Kaldı ki ben en alt pozisyonda kullanıyorum arabayı. Ona da geleceğim. Ara, mesela şu sürücü koltuğu yüksekliği en altta olmasına rağmen sürücü yüksekliği, sürüş zaviyesi bayağı yukarıda arkadaşlar. Onu da söylemem gerekir. Ee, Alfa Romeo yüz elli beşte biraz daha böyle Volkswagen'imsi, B M W'msi yere yakın oturma zaviyesi var. Ama yüz elli altılarda bu olay, e, yani bu arabada tek benim keşke dediğim şey o yani. E, sürücü koltuğu keşke biraz daha aş-, daha aşağıya inseydi. Şu anki pozisyonu yani en altta. En altta olmasına rağmen görüş, e, poz-, sürüş pozisyonu bayağı yüksek. Bu olay Alfa Romeo yüz elli beşte, e, çok daha düşük zaviyede. E, ben düşük yani yere yakın oturuşu daha çok seviyorum, e, araba kullanırken, o yüzden dolayı söyledim. Evet arkadaşlar, ve en son olarak da bagaja geleceğiz. Yani arka şey de bu şekilde, yani arkası geniş tamam ama, e, üç kişi seyahat edebilir. Koltukları çok rahat. E, gerek ön koltuklar gerek arka koltuklar çok rahat ama diz mesafesi yüz elli beşe göre daha kısıtlı. Onu söylememde fayda var. Geçelim bagaja.
Bagajımız da arkadaşlar D segmentine göre küçük. Eğer dört beş kişilik bir aileyseniz tüm valizlerinizi sığdırmak için bayağı bir Tetris oynamanız gerekebilir yani. Dört kapılı arabaların kaderi hep böyle. Kaldı ki bu arabanın da işte dört yüz litrenin altında bir bagaj hacmi var arkadaşlar. Ee, tam olarak bakmadım ama yani dört yüz litrenin altında olduğunu zannediyorum. Burada da büyük bir fark var yüz elli beş arasında. yüz elli beşi göreceksiniz. yüz elli beşin beş yüz sekiz litre bagajı var arkadaşlar. Evet, bayağı büyük. Çok derin. Bundan çok daha fazla derin ve daha geniş. Burada da gene estetiğe önem verildiği için ödün verilmiş bagaj hacminden. Çünkü arabayı görüyorsunuz, yan tarafı şu şekilde içeriye doğru geliyor aerodinamik açıdan ve estetik açıdan. O yüzden dolayı bagajın hem derinliği hem genişliği azalmış vaziyette. Bu olay yüz elli beşte yok. Çünkü çok daha kare bir araba olduğundan dolayı aerodinamik katsayısı da daha düşük tabi haliyle sürtünmesi, ama bagajı çok daha geniş. Evet, şimdi geçiyoruz arkadaşlar yüz elli beşe, yüz elli altı ile anlatımlarımız bu, bu kadar. Tabi otomatik klimamız vesaire var. Bunlar da farkları yani. O, o açıdan, konfor açısından çok daha konforlu bir araba. Özellikle e, sıcak havalarda klimayı açıyorsunuz püfür püfür. O açıdan çok çok iyi tabi. Günümüzde klimasız araba düşünülemez. Sadece ve sadece benim gibi araba koleksiyonu yapmayı seven insanlar, araba hastası insanlar anca alır D segmenti klimasız arabayı diyorum ve yüz elli beşe geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi de geldik Alfa Romeo yüz elli beşe. Bu arabanın da motoru yüz elli altıda olduğu gibi bir nokta sekiz Twin Spark yüz yirmi dokuz beygir ve sekiz supap versiyonu bu. Bu arabanın da e, diğer yüz elli altıya göre farkı, bu arabada varyatör yok arkadaşlar. Yani varyatör vınlıyor, varyatör dizel gibi çalıştırıyor derdi yok bu arabada. Bunun e, bir avantajı o. Varyatör derdiniz yok. İkincisi, daha önceki videoda da gösterdim. Bu arabada gördüğünüz gibi eksantrik zincirli ve çift zincirli arkadaşlar. Tek zincir değil. Bu Mercedes'lerde ve B M W'nin bazı modellerinde çift zincir. Alfa Romeo'nun da bu Twin Spark modelinde dört silinderlerde çift zincir o açıdan çok avantajlı. Bunun yanı sıra e, ikinci bir avantajı ne bu motorun? Varyatörün olmayışı. En azından varyatör tamiri veya değişmesi olayı yok bu arabada. Direksiyonumuz hidrolik direksiyon, yani havalı direksiyon.
Burada da direkt olaraktan seviyesini ölçebiliyoruz. Elektrikli direksiyonlara göre hidrolik ve mekanik direksiyonlar, havalı direksiyonlar çok daha etkili, çok daha bence mekanizma olarak da mekanik olduğu için tamiratı, şuyu buyu bakımı çok daha kolay arkadaşlar. Evet, burada yetmiş iki amperlik akümüz var. Gördüğünüz gibi akü yuvası şu şekilde ama birazcık hafif geçmiş yani ama gene de sığdırılabilmiş. Aldığımda bu şekildeydi. Akünün de şeyini çıkartıyorum ki akü bitmesin diye. Çünkü bu arabayı bildiğiniz gibi şu an için kullanmıyorum. Ee, malum Covid on dokuzdan dolayı daha ruhsatı üzerime almadım. Ruhsatı üzerime aldıktan sonra e, bu arabayı kullanma e, zevkine tekrardan kavuşacağım. Bu arabalarda tek salıncak sistemi var. Çift salıncak sistemi yok. E, yani aşağıda iki tane salıncak var. Sağ ve solda olmak üzere. Gördüğünüz gibi arabada şey de yok. E, motor koruması da yok. Bilmiyorum orijinalinde var mıydı yok muydu ama yok sanırım. E, yani yerleri var gibi görünmüyor. Belki de olabilir ama bunu da yine çıkartmışlar. Daha iyi yani, balık sırtına falan inip çıkarken fazla e, işte sürtme olayları olmaz. Alt tarafı da şöyle karton koydum. Sürekli kontrol ediyorum bir yağ sızıntısı falan var mı diye. Şu an için her şey yolunda arkadaşlar. Yağ sızıntım da yok bu arabada. Ee, en azından affedersiniz işleyecek şekilde hiçbir yerinden yağ akıtmıyor. Ufak tefek terlemeler çok normaldir. Burada da kocaman debimetremiz var. O diğer yüz elli altılarda, Alfa Romeo yüz elli altılarda hortum şeklinde ve üzerinde boş yazan debimetre hava akışı yerine böyle demirden bir hava akışı var. Hava filtresini şey yapmak da çok kolay. E, hava filtresini değiştirmek de çok kolay. Biliyorsunuz yüz elli altılarda aküden sonra ta aşağıya kadar iniyorsunuz. Hava filtresi ta en aşağıda. Burada değiştirmesi çok daha kolay arkadaşlar. Ve arabayı da görüyorsunuz. Evet, burada da Fiat Oto yazıyor. Doğru, Fiat Oto yazıyor. Bunun daha eskileri yani sanırım e, bir arabada görmüştüm. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum ama yani Fiat Oto yazmıyordu. Alfa Romeo yazıyordu sadece. Yani Alfa Romeo'nun Fiat'a geçtiğini anlamasınlar diye koymuş olabilirler diye düşünüyorum. Evet, e, bu şekilde bu arabanın da e, eksantrik zincirli, varyatör yok. sekiz süpap yüz yirmi dokuz beygir üretiyor. Yani blok aynı ama bir on beş beygirlik fark var. O fark da işte bu arabada varyatörün olmayışından dolayı. Şurada da alarm var arkadaşlar. O da orijinalinden konma alarm. Alarmı ben dezaktive ettim. En ufak bir şeyde hemen çalmasın diye. Evet, şimdi de geçiyoruz yan profile. Bu arabanın lastikleri ve jantı on dört inç arkadaşlar. on dört inç gördüğünüz gibi. Şöyle gösterelim.
Ne yazıyor? yüz seksen beşe altmış R on dört seksen iki H. Evet arkadaşlar. Bu araba iki yüz kilometreye kadar yükseliyor. E, sıfırdan yüzü de sanırım on on bir saniye arasıdır diye düşünüyorum ben. E, çünkü diğerinki dokuz saniye gibi filan. Bu da on saniyede yüze çıkıyordur bence. Rahat çıkıyordur. Çünkü bu arabanın boş ağırlığı arkadaşlar bin iki yüz kilo. E, oysa ki yüz elli altı Twin Spark'ın boş ağırlığı arkadaşlar bin iki yüz altmış beş kilo. altmış beş kiloluk fark motorun daha ağır olmasından dolayı kaynaklanıyor. Artı bir de neden dolayı kaynaklanıyor tabii ki klimanın olmasından dolayı kaynaklanıyor. Çünkü bunda klima yok, o yüzden daha hafif. Gördüğünüz gibi anatomik koltuklar var. Çok güzel sarıyor. O açıdan ikisine de aynı notu veririm. Ama sürüş pozisyonu açısından yüz elli beşin sürüş pozisyonunu çok daha fazla beğeniyorum. Çünkü arabanın, e, sürüş pozisyonu yere yakın. O açıdan çok hoşuma gidiyor benim. Şurada da arkadaşlar arka koltuğun diz mesafesinin farkını görebilirsiniz. Boyum bir yetmiş beş. Bir an öncesine göre, az öncesine göre boyum değişmedi. Hala aynı. Gördünüz değil mi farkı arkadaşlar? Bakın. Arada bu kadar fark var. Diğerinde şöyle üç dört santim fark kalıyordu. Bunda on santim fark var ve ayaklarımı uzatabilirim biraz. O açıdan çok iyi. E, şaft tüneli çok daha, e, çok daha düşük yani. O yüzden ortadaki oturan kişi de rahat edecektir. Bunda da ızgara var. Arkada ızgara var. Bir tane de olsa yine de var. Bu da çok güzel bir şey D segmenti bir araba için o zamanların, e, teknolojisine göre. Ön zavyesi görüşte bu şekilde. Bu da gayet güzel. İçi bu arabanın yani daha ferah. Çünkü daha kare olduğundan dolayı iç mekanı daha, e, şey, e, geniş. Artı tabii kapıların da kalınlığı yüz elli altıya göre biraz daha ince. Şunu da göstereyim size. Bakın kapı kalınlığı bu şekilde. yüz elli altıdaki kapı kalınlığı şuraya kadar filan geliyor. Ondan sonra döşeme geliyor. Yani şurada da bir dört beş santimlik bir ekstra var. Ee, ondan dolayı da iç ferahlığı iki taraftan dört beş santim olunca on santim kadar bir rahatlık, genişlik var arka tarafta arkadaşlar. Arka taraf zavyemiz de böyle yani üç kişi rahatlıkla arkada bence seyahat edebilir. Diğerinde de öyle ama bunda daha rahat bence seyahat. Tabii seyahat ederken bir de ne önemli arkadaşlar? İç mekandaki sessizlik. İç mekandaki sessizliğe gelince olay arkadaşlar. Şöyle de açalım kapımızı. Hafif rüzgar yapsın, cereyan yapsın. Evet. Hemen kademeli kapılarımızda.
İç mekanda da arkadaşlar konsolumuz bu şekilde. O zamanların kalitesi tabii biraz daha, gene biraz yumuşak plastik olsa bile yani Japon arabalarına biraz yaklaşıyor o açıdan, yumuşaklık, plastik yumuşaklığı açısından. Alfa Romeo otuz üçe göre, çünkü daha önce kullandığımız için ailecek ondan biliyorum. Alfa Romeo otuz üçe göre iç mekandaki plastik kalitesi yani bir iki tık hatta daha iyi. Alfa Romeo otuz üçün iç mekandaki plastik kalitesi çok düşüktü. Yani bisküvit gibi bir şeydi diyebilirim size yani. O açıdan bir tek şikayetimiz vardı zaten Alfa Romeo otuz üçten başka hiçbir şikayetimiz yoktu. Ses yalıtımı açısından da, e, Alfa Romeo yüz elli beş M K bir bu. E, çünkü bin dokuz yüz doksan dört doksan beş yılında, e, M K ikiye geçildi. Arasında çok ufak bir fark var. Onu daha sonra anlatacağım. E, ses yalıtımı açısından Alfa otuz üçe göre Alfa yüz elli beş iki tık daha iyi, iki tık daha az sessiz. Ama yine de motor sesi içeride çok güzel. Ve yüz elli altıya göre de yüz elli altı iki tık şeye göre, e, Alfa yüz elli beşe göre daha sessiz. Yani uzun yolda giderken içeriye gelen motor sesi daha az arkadaşlar. O açıdan yüz elli altı ile uzun mesafeli, e, sürüşlerde, uzun seyahatlerde daha sessiz bir şekilde daha rahat edeceksinizdir. Ama beş kişi gidiyorsanız yüz elli beşin içerisindeki size vermiş olduğu ferahlık yüz elli altıda yok. Bunu söylememde fayda var. Ama dört kişi seyahat ediyorsanız, e, çok rahat edersiniz Alfa Romeo yüz elli altıda. Kaldı ki yüz elli altı teknolojik açıdan bir daha iyi. İkincisi, e, klimanın olmuş olması çok büyük, e, önem taşıyor arkadaşlar. Bunda yazın giderken camları açmak zorundasınız yani. Evet, onun dışında da, e, gösterge panelimizde keşke yüz elli altıda olsaydı arkadaşlar şu, şu yağ basınç göstergesi bar. Biliyorsunuz Alfa yüz elli altıda ortada üç tane böyle manometre var. O ortadaki, keşke o ortadaki saat manometresini kaldırsalardı da yerine şu barı koysalardı yani. Yağ basınç barını koysalardı çok daha güzel olurdu diye düşünüyorum arkadaşlar. Arabanın sportifliğine daha da bir sportiflik katardı. Saati de dijital bir saat tırışkadan bir yere koyuverirlerdi yani. Çok güzel olurdu diye düşünüyorum. Bir tek o yönünü yani yüz elli altının, e, sürüş koltuk, e, sürücü koltuğu sürüş pozisyonu ve o ma-, yağ manometresinin, e, yağ basınç manometresinin ortada saatin yerine gelmesi gerekirdi. O zaman var ya çok çok güzel olurdu. Tabii her şey yapıldıkça, ilerledikçe teknolojiyle birlikte her şey, e, gitgide yapılıyor. Ama bu tür şeyler mesela, bu tür şeyleri bulmak çok zor. Yağ basınç göstergesi daha önceki videoda da gösterdim. Yağ sıcaklık göstergesi bu arabada var. yüz elli altıda yok.
Daha sonraki arabalarda zaten hiç yok. Hiçbiri yok. Sadece hararet, devir sayacı, devir göstergesi ve benzin, o kadar yani. Evet, e, işçilik kalitesi olarak da plastikleri daha sert. O zamanın teknolojisiyle kullanılmış olan plastikler. E, ve e, arka bagaja geçelim hemen. Arka bagajında e, tabii akü basılı olmadığı için, akü şey olmadığı için onu gösterememiş olacağız. Gene de gösteririz canım, niye gösteremeyelim. Bu arada da iki fark var. Bu yüz elli altının anahtarı arkadaşlar. Bu da yüz elli beşin anahtarı. Gördüğünüz gibi yüz elli altının anahtarı çok daha stil yani. Design, kırmızı anahtar. yüz elli beşin de Q dördün de kesin kırmızı anahtar vardır bende, bence. Onun yanı sıra da yüz kırk altı ile bu arabanın e, e, ses izolasyonu hemen hemen aynı. yüz kırk altıda kullandım çünkü daha önce. O yüzden biliyorum. E, Vectra iki, Vectra A iki nokta sıfır G T onlarla ses izolasyonu aşağı yukarı aynı. E, malzeme kalitesi de aşağı yukarı aynı. yüz kırk altı ile Alfa yüz kırk altı ile malzeme kalitesi aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Diyorum ve sizi bagaja davet ediyorum. Şöyle açalım. Madem ki aküyü bağlamadık. Manuel açarız biz de, ne olacak yani? Evet. beş yüz sekiz litre bagaj var bunda arkadaşlar. Bayağı derin. Orada bir sürü malzemeler var. O malzemeleri çıkarınca daha arkadan devam ediyor. İkisinin de arka banket, arka koltuk yatmıyor. O açıdan bu da bir eksi yön. Ama gördüğünüz şekilde M K ikilerinde bu arabaların arkadaşlar arka ve ön tamponlar gövde renginde. Ondan sonra şöyle göstereyim. Bir de arkadaşlar artı olarak ne var? Bu dikiz aynaları gene gövde renginde. Bir de şu ön çamurluklar biraz daha bombeli. iki nokta sıfır T V Spark'lardaki gibi yüz elli beşlerde biraz daha bombeli. O fark var arkadaşlar. Ee, onun dışında M K bir yüz elli beş M K bir ile yüz elli beş M K iki arasında hiçbir fark bulamazsınız. Ee, yüz elli beşin yüz elli altıya göre olan bir farkı daha, yüz, Alfa Romeo yüz elli altının fitilleri çok daha kalın, çok daha, e, sessizlik getiriyor iç kabinde ve çok daha dayanıklı. Ama yüz elli beşlerdeki fitil kalitesi biraz daha düşük. İnce ince fitiller var. O fitillerin de yedekleri bagajda var. Değiştirilecek birkaç kozmetik güzelleştirmeye, ufak tefek kozmetik güzelleştirmeye ihtiyacı var bunun.
Ama onun dışında yani yaşına göre yirmi yedi yaşında bu araba, bin dokuz yüz doksan üç model. Kısaca zaten size izah etmiştim bu arabanın incelemesinde. Oradan da dinlersiniz, seyredersiniz. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Alfa yüz elli beş ile Alfa yüz elli altı arasındaki farklar buydu arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Beni izlemeye devam edin. Kafkaflı Yücel. Ciao ciao.